Niye ağlıyorsun?
Bilmiyorum. Ama bu sözleri çok sevdim. Medine'deki peygamberimizi anlatır mısınız? Ne olur.
Anam babam feda olsun Rabbime, Habibine. O ne uzun ne de kısa. Ama insanlar içinde en yükseği. Buğday tenli, saçları hafif dalgalı, gözleri kara, elleri serin, dişleri inci tanesi. Öyle güzel kokar ki, buradan Allah'ın Resulü geçmiş derler.
Medine'de.